Evet sevgili hak sahiplerimiz merhabalar. Yurtsever Emlak'tan firma sahibi Aliyar Yurtsever ben. Bugün sizlere TOKİ'nin yapmış olduğu toplu konut projelerinden biri olan Tuzla Orhanlı 577 adet daire, bir cami, 20 adet de dükkan projesini sizlere tanıtacağım. Şimdi sevgili hak sahipleri, sizler yerlerinizi çok merak ediyorsunuz. Halihazırda şu an yerinizin ne durumda olduğunu bilmiyorsunuz ve buraya gelip siteye girmek istiyorsunuz. Güvenlik arkadaş içeri almıyor haklı olarak, çünkü halen bir şantiye çalışmasında burası. Ufak tefek iş kazalarına meyil vermemek adına sizleri içeri almıyorlar. Ve sizler de bloklarınızın hangi tarafa baktığını, hangi blok benim, hangi tarafa kalıyor, hangi cepheye kalıyor, bunları size kuş bakışı olarak göstereceğim. Haydi şimdi de Orhanlı turumuza geçelim. Evet, şimdi sevgili hak sahipleri, yerimiz hakkında birkaç tane de size bilgi vermek istiyorum. Konum olarak nerede kalıyor, nereye yakın, bunlar hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. Şimdi sevgili hak sahipleri, yerimiz tam olarak Tuzla'nın Orhan Mahallesi'nde kalıyor. Buraya gelmek isteyen vatandaşlarımız olursa konuma Tuzla Orhanlı İtfaiyesi diye yazarsanız rahatlıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Bunun yanı sıra ulaşım güzergahlarına yakınlığını sizlere bahsedeceğim. Hemen 500 metre ilerisinde otobüs ve minibüs güzergahımız mevcut. Oradan rahatlıkla gideceğiniz yerlere ulaşım sağlayabilirsiniz. Burası konum olarak Sabiha Gökçen Havalimanı'na çok yakın bir mesafede bulunuyor. Yani ortalama 10-12 dakikalık bir mesafede Sabiha Gökçen'e ulaşım sağlayabilirsiniz. Teknopark var. Teknopark'a da yaklaşık 10-12 dakikalık bir mesafede. Kurtköy Viaport alışveriş merkezimiz var. Oraya da 10-12 dakikalık bir mesafede kalıyor. Bunun yanı sıra Tuzla Viaport alışveriş merkezimiz var. Oraya da yaklaşık 15 dakikalık mesafede. İçmeler Devlet Hastanemiz var. Bir şehir hastanesi sayılır. Oraya da yaklaşık 12 dakikalık bir mesafede kalıyor. Yani Tuzla'nın tam orta bölgesinde. Ne kırsalda ne işlek bir yerde. Biraz kırsala yakın tabii ki ama halihazırda güzel bir proje inşa etmişler. Ulaşım güzergahlarından en önemlisi Marmara İstasyonu. Burası kaç dakikada? Burası ortalama Marmara İstasyonu'na kendi şahsi aracınızla 10 dakikada ulaşım sağlayabilirsiniz. Toplu taşımalarla da 15-20 dakika arasında trafiğe göre değişkenlik sağlayabilir. Buradan hemen karşı tarafından otobüs ve minibüslerimiz mevcut. Buradan oraya ulaşım sağlayabilirsiniz İçmeler durağına. Bir de metro duraklarımız var. Metro durakları Tuzla bölgesinde yok. En yakın ulaşım sağlayacağınız yer Pendik, Kaynarca, Tavşantepe durağı. Buraya da yaklaşık 18-20 dakika arasında ulaşım sağlayabilirsiniz. Sevgili hak sahipleri, ya size şöyle bir şey söyleyebilirim. Gerçekten çok temiz ve çok güzel bir proje inşa etmişler. Ufak tefek ince işçiliklerde hatalar olabilir ve bu müteahhitin işçiliğinde Onlara bile belki rastlamayabilirsiniz. Ama olabilecek şeyler. Çünkü işleri biliyorsunuz götür olarak A firmasına veriyorlar. A firması B firmasına veriyor. Ama bu müteahhit firmanın gerçekten işçiliğini çok beğendim. Ve dairenin gerçekten çok tatlı ve çok güzel bir balkonu mevcut. Yani bu balkon o evde yaşamaya gerçekten değer kılıyor. Bir de baktığınız zaman yatay mimari burası. Daha önceki projelerimde de burayı tanıtmıştım. 381'i tanıtmıştım. Tam karşısında 577 projesi de tam olarak yatay mimari olarak dizayn edilmiş. Komşuluk haklarına özellikle dikkat edilmiş burada. Siz de zaten resimlerde, drone çalışmasında görüyorsunuz. Komşuluk hakları gerçekten burada halen baki bir şekilde devam ediyor. Şimdi sevgili hak sahipleri, burası ne zaman teslim edilecek? Şu an için öngördüğüm tahmini teslimat süresi 2 ay içinde teslim edeceğini öngörüyorum. Ama bu benim verdiğim bir ihtimal. Müteahhit firma belki biraz daha erken teslim eder. Deneyime dayanarak söylüyorum. 2 ay içinde buranın teslim olabileceğini tahmin ediyorum. Şu an dairelerin işçilikleri bitti. Ufak tefek rötuş işçilikleri devam ediyor. Bir de aynı zamanda peyzaj düzenlemesi, yol çalışmaları, İSKİ, şebeke suyu besleme hatları falan şu an kontrol ediliyor. Yani 2 ay içinde buranın teslim olabileceğini düşünüyorum. Şöyle bir durum var. Şimdi bazı insanlar burayı diyor ki hani çok kırsal bir bölgede mi? Alan nasıl bir alan? Ben zaten videoda her şeyi anlattım. Her yere rahatlıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Yakın tarafınızda şu an rahatlıkla ulaşım sağlayabileceğiniz bir marketiniz yok. Ama bugün bir yerel bir mahalle esnafıyla bir görüşme sağladım. Çok yakında hemen emlak ofisinin yanına bir market açılacak. Mahalle marketi. Buradan ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz. Büyük alışverişlerinizde yakın civarlarda büyük market zincirleri var. Oralardan halledebilirsiniz. Mahalleye ait olan okulumuz var. Orası tabii ki biraz yaklaşık bir 10 dakikalık yürüme mesafesinde kalıyor. Oraya ulaşım sağlayabilirsiniz. Onun yanı sıra bakın burada şu an yaklaşık 2000'e yakın bir proje daha inşa edecekler. Yani 2000 adetlik bir TOKİ konut projesi daha inşa edecekler. Yani ileriye dönük genişleyecek bir alan. Onun yanı sıra bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada dükkan projelerine çok değer verilmiş. Yani binaların altında dükkanlar var. 20 adet dükkan projesi 381'de var. 20 adet dükkan projesi 577'de var. Şimdi sizler bayağı bir sürede bu projeyi beklediniz. Yani sizden önce 2019 projesini daha yeni teslim ettiler.
Sizler de 2022 projesindesiniz.
Sizler de bayağı beklediniz ama gerçekten beklediğinize değen bir proje inşa ettiler. Ben ne kadar ne söylesem tatmin edemeyebilirim sizleri. Kendiniz gelip gördüğünüz zaman anlayacaksınız. Gerçekten 2+1 dairelerinde, 3+1 dairelerinde kullanımı çok tatlı ve çok temiz bir daire inşa etmişler. Rahatlıkla yaşam sağlayabileceğiniz daireler inşa edilmiş. Şimdi sevgili hak sahipleri, siz biliyorum meraklısınız. Yerimiz şu an ne durumda, ne aşamada bilmiyorsunuz. Veya arada sırada buraya gelen arkadaşlarımız var ve güvenlik arkadaşımız da haklı olarak sizleri içeri almıyor. Daha demin de bahsetmiştim çünkü burada halen bir şantiye aşamasında İş güvenliğinden dolayı içeri almıyorlar. Ben şahsım adına ben bile karşıya geçmeye tereddüt ediyorum. Çünkü gerçekten bir şantiye aşamasında nereden ne geleceği belli değil. Sizlerin meraklarını bir nebze olsun gidermek adına birden fazla video çekiyorum. Elime gelen her fırsatta videoları sizlerle paylaşıyorum. Daire tip örnekleri de diğer videolarımda mevcut. 381 TOKİ konutunun birebir aynısı. 2+1'lerde, 3+1'lerde. Yani buraya gelmenize gerek yok şu an için. Bütün her şeyi ben size anlattım. Aklınıza takılan bir şey varsa aşağıda bırakacağım numara üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Ama sevgili hak sahipleri, gün içinde gerçekten çok yoğun oluyorum. Yetişemediğim, cevap veremediğim arkadaşlarımız oluyor. Bana WhatsApp üzerinden yerinizi ya da öğrenmek istediğiniz bilgileri yazın. Ben oradan size detaylı bir şekilde cevap vereyim. Evet sevgili hak sahipleri, yavaş yavaş konuşmamı sonlandırmak üzereyim. Arkadaşım size gerekli drone videolarını video içerisinde ben konuşurken tanıtacak sizlere. Doğup büyüdüğüm bu mahallede, bu artık benim bir sloganım oldu. Doğup büyüdüğüm bu bölgede sizlere hizmet etmek için hazırız. Dairelerini kiraya vermek isteyen arkadaşlarımız olursa da emlak ofisimizde tam TOKİ'nin içine girdiğiniz zaman tam ortadaki blokta YURTSEVER EMLAK olarak sizlere hizmet etmek için hazır. Kiralama işi olur olmaz. Çok önemli değil. Burada çayımız suyumuz mevcut. Gelip oturup almak istediğiniz bilgileri öğrenebilirsiniz. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın efendim.